Şöyle bir düşünün, bizi her an, her saniye koruyan ama asla göremediğimiz dev bir enerji kalkanı. Dünyamızı şekillendiren ve üzerinde yaşamı mümkün kılan görünmez bir kuvvet. İşte bugün gezegenimizin bu en temel koruyucusunun, yani dünyanın manyetik alanının hikayesine dalıyoruz. İşte bu soru bugün anlatacağımız her şeyin tam merkezinde. Bu sadece bilimsel bir merak değil, aynı zamanda bizim varoluşumuzun en temel parçalarından biri. Cevap ise gezegenimizin en derinliklerinden başlayıp uzayın sonsuzluğuna kadar uzanıyor. Hepimiz biliriz değil mi bu küçük aleti? Bize her zaman kuzeyi gösterir. Peki ama nasıl? İşte pusulanın o küçük iğnesini hareket ettiren şey aslında çok daha büyük, çok daha gizemli bir güce işaret ediyor. Bu basit aletle başlayıp gezegenimizi çepeçevre saran o devasa gizeme doğru bir yolculuğa çıkacağız. Tamam, o zaman hadi konuya girelim. Dünyanın kendisi dev bir mıknatıs gibi davranıyor. Bu durum sadece pusulaları yönlendirmekle kalmıyor, aynı zamanda gezegenimizin tamamını kozmik tehlikelerden koruyan muazzam bir alan yaratıyor. Dünyayı dönme ekseninden birazcık, yaklaşık 10 derece kadar eğik duran dev bir çubuk mıknatıs gibi düşünebilirsiniz. Ve şimdi sıkı durun, işin en şaşırtıcı kısmı geliyor. Mıknatıslarda zıt kutuplar birbirini çeker, öyle değil mi? Pusulanızın kuzey ucu manyetik kuzeyi gösteriyorsa bu demektir ki orası aslında fiziksel olarak bir güney kutbudur. Yani bizim coğrafi kuzeyimiz manyetik olarak güney oluyor. Evet, kulağa biraz garip geliyor ama bilim aynen böyle işliyor. Şimdi bu devasa mıknatısın en kritik işlevine geçelim. Gezegenimizi koruma rolü. Bu sadece bir yön bulma aracı değil, kelimenin tam anlamıyla bir yaşam kalkanı. Bu koruyucu kalkana manyetosfer diyoruz. Bunu dünyayı saran görünmez bir balon ya da bir güç alanı gibi hayal edebilirsiniz. Görevi ne mi? Güneşten sürekli olarak gelen ve adına güneş rüzgarı dediğimiz tehlikeli parçacık akışını saptırmak. Yani işin özü şu, manyetosfer olmasaydı güneş rüzgarı atmosferimizi yavaş yavaş uzaya doğru süpürürdü, ozon tabakamız yok olurdu ve gezegenin yüzeyi yaşamı imkansız kılacak kadar yoğun bir radyasyon bombardımanına maruz kalırdı. Hani o gördüğümüz muhteşem kutup ışıkları var ya, yani auroralar, işte onlar aslında bu kalkanın iş başında olduğunun en parlak kanıtı. Bunun ne kadar hayati olduğunu anlamak için çok uzağa gitmeye gerek yok. Hemen komşumuza Mars'a bakmamız yeterli. Mars bir zamanlar daha kalın bir atmosfere ve belki de suya sahipken manyetik kalkanını kaybetti. Sonuç, güneş rüzgarı atmosferini resmen aşındırdı ve onu bugün bildiğimiz o soğuk, çorak gezegene dönüştürdü. İşte dünyanın manyetik alanı bizim bu kaderi paylaşmamızı engelliyor. Peki bu inanılmaz kalkan nereden geliyor? Bu sorunun cevabını bulmak için gezegenimizin merkezine binlerce kilometre derine inmemiz gerekiyor.
Bu sürece jeodinamo diyoruz ve aslında oldukça basit 3 adımda özetleyebiliriz. Birincisi, katı iç çekirdeğin o akıl almaz ısısı etrafındaki sıvı metal okyanusunu adeta kaynatıyor ve hareket ettiriyor. İkincisi, dünyanın kendi etrafında dönmesi bu sıvı demir hareketini organize ediyor, düzenliyor. Ve son olarak bu devasa dönen iletken sıvı gezegenimizin manyetik alanını yaratan elektrik akımlarını üretiyor. Kısacası gezegenimizin kalbinde dev bir elektromıknatıs motoru durmadan çalışıyor.
Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Bu koruyucu kalkan sandığımız kadar sabit falan değil. Sürekli değişiyor, hatta geçmişte tamamen tersine döndüğü zamanlar bile oldu. Şimdi bu alanın aslında ne kadar dinamik olduğunu görelim.
Bakın, manyetik kutuplar sürekli hareket halinde, yani geziyorlar. Ancak son zamanlarda manyetik kuzey kutbunun bu hareketi önemli ölçüde hızlandı. 20. yüzyılın başlarında yılda yaklaşık 10 kilometre kadar hareket ederken bugün bu hız yılda 40 kilometreye fırlamış durumda. Bu, çekirdeğimizdeki dinamik süreçlerin ne kadar aktif olduğunun canlı bir göstergesi. Bu hareketten çok daha dramatik olan bir şey var. Tam bir jeomanyetik ters dönüş. Bu olduğunda manyetik kuzey ve güney kutupları tamamen yer değiştiriyor. Düşünsenize, on binlerce yıl önce yaşasaydınız ve elinizde bir pusula olsaydı, kuzey diye bildiğiniz iğne aslında size Antarktika'yı gösteriyor olacaktı.
Bu ters dönüşler gezegenimizin jeolojik tarihinin sıradan bir parçası aslında. Peki bunu nereden biliyoruz? Cevap, okyanus tabanındaki kayalara kaydedilmiş manyetik şeritlerde saklı. Son büyük ve kalıcı ters dönüş yaklaşık 780 bin yıl önce yaşandı. Ama 41 bin yıl önceki Laschamp olayı gibi daha kısa süren geçici ters dönüşlerde oldu.
Bir ters dönüş sırasında alanın ne kadar zayıflayabildiğini bu rakam çarpıcı bir şekilde gösteriyor, değil mi? Laschamp olayı sırasında kalkanımız normal gücünün sadece %5'ine kadar inmiş. Bu kulağa korkutucu gelse de hemen paniğe kapılmayın. Alan tamamen yok olmuyor ve bu olaylarla kitlesel yok oluşlar arasında kanıtlanmış bir bağlantı yok. Anlaşılan o ki gezegendeki yaşam bu döngülere bir şekilde adapte olmuş.
Bu da bizi doğal olarak günümüze ve geleceğe getiriyor. Alan şu anda ne durumda ve bizi neler bekliyor olabilir?
Bilimsel gözlemler net, alanın gücü son 150 yılda yaklaşık %10 ila 15 oranında azalmış durumda. Evet, bu zayıflama oranı son yıllarda biraz hızlanmış olabilir ama bilim insanları bu tür dalgalanmaların tarihsel sınırlar içinde normal kabul edildiğini belirtiyor. Yani bu hemen yarın bir ters dönüş olacağı anlamına gelmiyor.
Bu noktada aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Madem doğa bize böylesine mükemmel bir kalkan sunmuş, neden biz de aynısını kopyalayıp astronotlarımızı korumak için uzay gemilerimize takamıyoruz?
Cevap aslında ölçek ve güç meselesinde yatıyor. Dünyanın kalkanı devasa bir alana yayılmış ve göreceli olarak zayıf. Ama küçük bir uzay gemisini korumak için inanılmaz derecede güçlü ve kompakt bir manyetik alan yaratmanız gerekiyor. Bu da muazzam bir nükleer reaktör gerektiriyor.
Üstelik bu kadar güçlü bir alan, koruması gereken geminin kendi hassas elektronik sistemlerini de bozabilir. Yani iş o kadar kolay değil. Ve bu da bizi son ve belki de en heyecan verici noktaya getiriyor. Manyetik alanları anlamak sadece kendi gezegenimizi anlamakla ilgili değil. Başka bir yıldızın yörüngesindeki uzak bir gezegenin etrafında bir manyetik alan tespit ettiğimizde bu sadece bir kaya parçası bulduğumuz anlamına gelmez. Yaşamı koruyabilecek bir kalkan bulmuş oluruz. Bu, o gezegenin yaşanabilir olma potansiyelinin en güçlü ipuçlarından biridir.
O zaman gelin şu düşünceyle bitirelim. Bir gün başka bir dünyada yaşam ararken bulacağımız ilk kanıtın fosiller veya radyo sinyalleri değil de sadece o gezegeni saran görünmez, koruyucu bir kalkan olması mümkün mü? Bu düşünce, bu görünmez gücün evrendeki yerini bambaşka bir seviyeye taşıyor.